Son gelen köle olsun.
Hmm, kazanmana izin verebilirim.
Ben çok seviyorum seni. Dayı, doğum günün kutlu olsun. Seviyorum, seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun ana baba. İyi ki doğdun. Canım yavrum. Allah cana sağlık, cöylə hoşluk versin.
Mutlu ol her gününde,
İyi ki doğdun baba. Seni çok seviyorum. Nice yıllara.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Nice mutlu yıllara.
Küçük kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Şunu hiçbir zaman unutma ki sen bizim en değerlimiz ve en kıymetlimizsin. Rabbim sana hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Seni çok seviyoruz. Allah'a emanet ol.
Doğum günün kutlu olsun canım abim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun abi. Nice mutlu yıllara. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Allah'ım hayırlı ömürler versin.
Canım abim, seninle her zorluğu birlikte aştık. Çok güzel günlerimiz oldu. Sen her zaman bizim yanımızda oldun, bizim başımızda oldun. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Her şey gönlünce olsun, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki senin gibi bir abimiz var. Nice yıllara seni çok seviyoruz.
Düşlerinde dünya senle güzel. Bu kalp
Sen benim en sevmediğim kaynımsın. Onun için de doğum günün kutlu olsun. Neye doğmuşsan artık. Bay bay.
Esselamu Aleyküm. Ee, Mümessil Film setinden çok değerli Ayhan abimi şu anda atölyemizi ziyaret etti. Ee, benim kayınbiraderim Adem Küçükgöz. Bugün doğum günümmüş. Doğum günün kutlu olsun. Allah sana hayırlı ömürler versin.
Adem kardeş, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yılların, yaşların olsun. Selametle.
Eyvallah abi, görüşürüz, sağ olasın.
Kabul olur doğum günün.
Hayatımızdasın. Seni çok seviyorum. Ailenle birlikte nice mutlu huzurlu yılların olsun.
Doğum günün kutlu olsun dayıcım, seni çok seviyorum, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun dayı, seni çok seviyoruz. Nice yıllara hep birlikte.
Doğum günün kutlu olsun dayıcım. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun dayı.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde.
Dayıcım, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun dayı. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Doğum günün kutlu olsun. Al bu canım senin olsun. Acı da tatlı da, gizli de saklı da, sevginde öfkende seninleyim canım canım. Doğum günün kutlu olsun. Sevdiğim, ah sevdiceğim. En kötü gün böyle olsun. Tadım tuzum canım sevgilim. Tanrı bana seni verdi, ölüm bile ayıramaz ki. Allah'ım seni verdi, aşkla dolu yüreğini. Bak bu sana sözüm olsun, al bu yürek senin olsun. Allah'ım duamızdır, mutluluk bizim olsun.